Belli gözlerinden sevdalısın. Gerçek sevgi ancak kalp gözüyle bakmasını bilenlerin ödülüdür.
Herkese merhabalar. Emir ve Gülperi birbirlerinin değerini anlasın, çiftimiz aşklarına sahip çıkmalı diyenler ve ayrıca Tülay ve Meltem yılanı geldikleri gibi defolup gitmeli, dizinin tadını kaçırıyor diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Biz de sayımızı görmüş olalım. Dilerseniz Yemin dizisinin yeni bölümüne geçelim. Gülperi'nin masum olduğunun ortaya çıkmasıyla Emir yaptıklarından dolayı çok pişman olacak ve kendisini Gülperi'yi affettirmek için harekete geçecek. Hasan amca da Emir'le konuşarak Gülperi'nin kalbinin çok hassas olduğunu söyleyerek Emir'e Gülperi'nin kalbini yeniden kazanmasını söyleyecek. Bunun üzerine Emir de yaptığı hataları telafi edip Gülperi'ye kendisini affettirecek. Emir ve Gülperi beraber ziyaret ettikleri kadının yanına tekrar gelerek kadına destek olacaklar. Kadın ise Gülperi'ye belli gözlerinden sevdalanmışsın, gerçek sevgi ancak kalp gözüyle bakmasını bilenlerin ödülüdür diyerek Gülperi'nin Emir'e aşık olduğunu ima edecek. Kadının söylediklerinden sonra da Gülperi çok utanacak. Hem Emir hem de Gülperi çoktan birbirlerine aşık oldular. Fakat bu gerçeği kendilerine bile itiraf etmek istemeyecekler. Özellikle Emir Gülperi'ye aşık olduğunu herkesten sır gibi saklayacak. Gülperi ise artık kendi hakkını savunması, haksızlık karşısında dimdik durması gerekiyor. Gülperi böyle sustukça yılanlar hiçbir zaman durmak bilmeyecek. Bu yüzden Gülperi'nin kendisine çeki düzen getirmesi gerekiyor. Tülay yılanının oyunları ise bitmek bilmedi. Tülay yılanı önce Gülperi'nin namusuna iftira attı, şimdi de Ahmet'e daha fazla para vererek Gülperi'yi tuzağa düşürmeye çalıştı. Ama Tülay yılanı ne yaparsa yapsın Emir ve Gülperi aşkına engel olmaya gücü yetmeyecek. Meltem'in ise kirli yüzü bir türlü ortaya çıkmadı. Meltem her defasında olayın içinden sıyrılıyor. Bizler artık bu yılanın kirli oyunlarından oldukça bunaldık. Kemal ve Narin ise tüm yılanlıklara rağmen tekrar bir araya geldiler. Özellikle Narin o sapık pisliğe güzel bir tokat atması hepimizin içini rahatlattı. Artık hem Meltem'in hem de Tülay yılanının defolup gitmesini istiyoruz. Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında bizlere kendi görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ne fare gibi kemir.